Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere önemli bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 3 gün önce yani 3 gün önce Anna Rief kanalı, zaten Çağatay Akman Facebook'tan bu duyuruyu yaptı. Anna Rief'in, yani Çağatay Akman Anna Rief'in şarkısını çaldı. Anna Rief'in şarkısı da bu. Anna Rief Jump. Jump. Hani zıplama var ya, İngilizce'de zıplama. İşte arkadaşlar o şarkının yani o şarkıyı birebir çalmış ama birkaç yerine edit yapmış. Ama birebir çalmış. Birebir. Birebir çalmış bildiğin. O yüzden Anna Rief kanalı Çağatay Akman'a telif atmış. Bu yüzden de mesela YouTube'a Anna Rief yazın. O şarkıyı Türkçe'ye çevirin bakalım ne oluyor. Çağatay Akman da onu Türkçe'ye çevirip bir yerlerini editleyip kendi kanalında yayınlamış. Anna Rief de telif atmış. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim ve iyi günler. Ama Çağatay Akman fanlarına da buradan üzülmüşlerdir diye söylüyorum. Ben de onlardan biriyim. Ben de üzüldüm yani duyunca. Ve de arkadaşlar Anna Rief kanalı bütün hani Gece Gölgenin Rahatına Bak'la ilgili bütün ama bütün her şeyi telifleyebilir. Bu yüzden siz de eğer Gece Gölgenin Rahatına Bak'la ilgili bir şey yaptıysanız onu kanaldan silmeniz önemli rica olunur. Çünkü siz de telif yeme durumundasınız yani. Siz de telif yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tehlikeye kapılmak istemiyorsanız yani o videoyu kanalınızdan silin. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar iyi günler ve de iyi günler. İyi günler.